Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu cümlemizi tarik-ı müstakim yolundan ayırmasın.
Amin.
İmam Ali Kerramallahu Veçhe radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki, herkes son nefesinden korkar, ben evvelimden korkuyorum. Ya. Bu alışlar hep ezeli. Ezeli. Ezel demek, şöyle tarif edelim anlayacağınız şekilde. Ne zamandan beri Müslümansınız? Kalü beladan beri diyoruz. Kalbe, ruhlarını yarattığı zaman Cenab-ı Hak bize hitap etti. Ey kullarım, hitabıyla ben sizin Rabbiniz miyim değil miyim?
Allah.
Ya işte bu alışlar ezeli. Biz elhamdülillah Rabbiz, Rabbimizsin dedik. Demeseydik burada bunu diyemezdik.
Allah.
Bunun için Allah-u Teala Hazretlerine şükürler olsun ki bizim öyle ruhumuzu güzel yaratmış. Ruh ezeli alışlarımız güzel olduğu için buraya toplantılar ve Allah için toplantılar, sırf biz değil de bizim gibi toplantılar, Müslümanların toplantıları hep ezeli alıştır. İnsan ne için yaratıldıysa o iş insana kolay gelir. Yaratılış itibariyle bir yaratılışımızda ezeli birbirimizi tutmuyor. Bak çeşitli, kiminiz başka iş yapar, diğeriniz başka bir iş yapar. Zahirde böyle, manada böyle, hep ayrı ayrı görüşlerimiz vardır. Kabiliyetlerimiz ayrıdır. Yaratılış itibariyle hep ezeli alışlar bunlar. Elhamdülillah bu aleme geldik. İmtihan için geldik muhteremler. Hani nasıl ki bir çocuk okula gider, çalışır, çalışır, öğretmen bunu ne yapar? İmtihana tabi eder. Ama onu daha evvel öğretmen biliyor mu? Çalış, tembel, çalışıyor. Evet biliyor. Ama çocuk noksanlığını anlasın. Adatullah öyle ki Allahu Teala Hazretleri bizim ezeli alışlarımızı biliyor. Bunu imtihan dediğimiz zaman bilmeyenler imtihana tabi olur. İlmiyle muhit ve hu alâ küllü şeyin kadir. Elhamdülillah yaratıcı bütün, şöyle düşünelim. Gecenin karanlığında kara taş üzerinde kara karıncanın ayak tıpırtısını da bilirim diyor Allahu Teala. Ahvalimizi bilmez. İmtihan diyoruz. Bize göre biz öyle düşünmemiz lazım. Biz imtihana geldik buraya. İmtihanı takdirnamenin geçmeye gayret edelim. Allahu Teala bizlere diyor ki harama yaklaşmayınız. Harama yaklaşmayacaksın. Rabbim diyor ki zikren kesira. Ey kullarım beni çokça zikredin. Rabbimizi çok zikredeceğiz. Ama zikir ben yapamam diyor. <laughs> Ben yapamam, günahkar olurum diyor. E sen bilirsin. Ya bir tarlaya gidip de orak biçmekten eski şöyle misal, hendek kazmaktan zor değil bu. Lisanını Allah, hay, Rabbim güzel isimlerdir. Onun için ayet var, en kısa ayet. Zikren kesira. Ey kullarım beni çokça zikredin. Niye acaba Allah'ımızı Allah deme, Rabbimin burada bir faydası mı var? Bizim öyle değil mi? Hayır. Bununla insanoğlu kemale eriyor. Süleyman Çelebi de bunu çok güzel anladığını Mevlidine koymuş. Her nefeste Allah'a adım de müdam, Allah adil olur, her iş tamam diyor. Ha. Bu nimetin kıymetini bilelim. Allahu Teala bizi zikir edasını ihsan eylemiş, Rabbimizi zikrediyoruz. Allah'a hamdü ve sena olsun. Tarik-ı müstakim yolundayız. Dost doğru bir yola girmişik. Bu nimetin kıymetini, kıymetini bilmeli. Şu, durmadan Rabbime şükretmeli. Benim vermiş olduğum nimete nankörlük yapmayın. Yani nankörlük nedir? Allah'ın nimetlerini zahirde ve batında hepsini e, bildiğimiz halde, verildiği halde hala da hala bunu düşünüp de Rabbimize hamd ve şükür edemiyoruz. Nankör olmamak lazım. Elhamdülillah bir defa bize sıhhat afiyet vermiş, akıl vermiş, fikir vermiş, nimetine gark etmiş. Maddi durumda kimseye muhtaç değiliz. Allah'a şükür. Elhamdülillah. Şimdi burada ne diyordum?
Zari zari ağla sen, derdin varsa ey gönül.
Ha. Elhamdülillah bizim derdimiz çok dertliyiz biz. Dertli. Neden derdimiz var? Günahkarız. Çok günah işliyoruz. Herkes kişi noksanını bilmek kadar irfan sahibi olamaz. Herkes yaptığı günahı bilir. Zatı ve şöyle diyor. Eğer benim yapmış olduğum günahlarımı ahbab-ı yaranı bilse bana selam da vermez diyor. Kişi noksanını bilmek kadar irfan sahibi olamaz. Ya. Herkes kendini çok iyi bilir. O zaman dertlisin. Derdine çare kimden var? Cenab-ı Hak'tan. Yalvar, tövbe istiğfar eyle. Estağfurullah el azim. Ey azim olan Allah'ım, ben günahkarım, ben affeyle ya Rabbi. Ve salavat-ı şerifeye çok devam et. Resulullah Efendimiz Hazreti Ömer'e buyuruyor ki ya Ömer, salavata, salat-ı selame çok devam eyle. Ya Resulallah, nasıl devam edeyim? Bütün dua